Minecraft oynuyoruz. Esma neredesin? Neredesin?
Gel buraya.
Dur. Ye. Hadi.
Tamam gireceğim dur.
Çık. Gir. Hadi. Video çekiyoruz, beni deli etme.
Tamam.
Zaten video çekiyoruz, beni deli etme. Gördüğün gibi video çekiyoruz Esma. Hadi çabuk ol. Esma bak videoyu durduracağım.
Normal kaçta çıkıyor ki?
Hadi.
Tamam be.
Akşam mı?
Ha.
Yedi, yedi buçuk.
Hadi gir.
Girdim.
Ya Esma bölüme girme.
Tam öyle değil.
Işıklı bölüme girme.
Ben de o zaman hep
<laughs>
Bir de Merter'den buraya gelene kadar abi o kadar çok bölge var ki, nokta var ki.
Yükleyeceğim. Arkadaşlar durun, videoyu başlatacağım. Oyunumu silip yeniden yükleyeceğim de görüşürüz.
Nartepe'yi çık.
Arkadaşlar oyuna devam ediyoruz. Hadi çık bölümün. Senin leveline giremem. Çünkü bak ben başka server'e. Bak seninki sıfır bir üç, benimki sıfır bir.
Diyordum inan dört yüz kilometre gidiyorum.
Benim benim gibi. Artık buluşamayız. Sana da aynısını yükleyeyim mi?
Ee, dene, denemedim daha da.
Ha? Ha?
bin yüz kilometre gidiyor abi.
Hadi gel yükleyeyim. Bir, birazcık daha videoyu durdurmam lazım.
bin yüz kilometre.